Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de yeni bir video ile karşınızdayım. İçeceklerin pH oranlarına bakacağız. Bakalım bugün içeceklerin pH değerleri nasıl? Özellikle şu karantina döneminde gerçekten de ihtiyacımız olan şey alkali gıdalar tüketmek olacaktır. İçeceklerin pH oranına bakarak daha alkali beslenebiliriz. Bu yüzden yapıyorum bu videoyu. Nasıl pH'i artırırız? Alkaliyi nasıl artırırız? Buna bakacağız. pH'i nasıl ölçeceğiz biraz ondan bahsedeyim. pH çubuklarımız var. Şurada da gördüğünüz gibi değerler var. 0'dan 14'e kadar. 0 arkadaşlar gördüğünüz gibi asidik. 14 ise alkali. Yani zaten şurada gördüğünüz gibi 7. Bakın genelde bu 7 nötr olarak kabul edilir. Bu taraf asidik, bu tarafta alkali olmak üzere ölçüme geçebiliriz. Bakalım Ice Tea'nin pH oranı kaçmış. Şimdi bunda arkasına bakıyoruz. pH ile ilgili hiçbir değer yok. Deneyelim. pH çubuğumuzu salladık içine. Evet, bu arada bir tane su yapalım. Bakalım erikli suya. Daldırıyorum pH çubuğunu. Evet. Şurada hayat su vardı. Hayat su kırmızı kapak aşırı miktarda pH içerdiğini biliyorum kırmızı kapakların. Hemen arkasını kontrol edelim. Gördüğünüz gibi pH'i 8. Bakalım pH ölçerimiz ile hayat su birbirini karşılayacak mı? Hemen pH metremize geliyoruz. Lipton Ice Tea. Gördüğünüz gibi bayağı asidik. Çünkü içinde asit var zaten. Daha şuraya bile yaklaşmak üzere.
Erikli suya bakıyoruz. Erikli su alkali belli. pH 7. 7.8 gösteriyor ama 7. Ve büyük umutlar. Kırmızı kapak. Hayat su. 6. Yani erikli bile 7 idi. Yani şuradan gördüğünüz gibi daha açık. Yani şuraya daha yakın. 6 ile 7 arasında bir pH sahip. Doğanay acılı şalgam suyuyla başlayalım. Maden suyu, Beypazarı. Carrefour su. En ucuz. Sapanca. Hadi bir de Akmina'yı alalım ya. pH çubuklarımızı. Carrefour'la başlıyorum. 6 pH sahip. Yani 7 olamaz. Çünkü çok koyu 7. Açık renk. 6 oldu, çok belli. 7.9 yazmış. <laughs> 6. 7.9 yapmak isteriz ama seni Carrefour. Yapalım hemen. İngiliz karbonatı. Karbonattan biraz bir şey atıyorum. Karıştırıyorum. pH çubuğumuzu koyup bekleyelim. O arada şalgam suyumuza bakıyoruz. Evet, şalgam suyumuz mükemmel olmuş. <laughs> Kırmızıya boyamış her yeri. <laughs> Ama asitli olduğu çok belli. Buradaki kırmızıdan asitli bir gıda olduğu anlaşılıyor. Hemen Beypazarı'nı kontrol ediyorum. Beypazarı beni biraz şaşırttı. Daha asidik bir şey bekliyordum.
Ve gördüğünüz gibi 6 ile 7 arasında bir değere sahip. Akmina'ya bakalım. Akmina direkt 6. Beypazarı biraz daha alkaliydi. Evet, şimdi pH çubuğumuzu alabiliriz. Carrefour suyu. Bakalım istenildiği hale getirebildik mi? Gördüğünüz gibi pH'ini Carrefour suyun artırdık. Değerini çıkardık. Sırada enerji içeceği, kola ve 2 adet meyve suyu var. Ayran, süt, kefir, bu tarz içeceklerin pH'ini ölçemedik. Bir öncesinde deneme yaptım. Yoğunluklarından dolayı muhtemelen olmadı. Şimdi kolayla başlayalım. Hemen 2 tane çubuğu gönderelim. Bunu da yoğunluğundan dolayı belki ölçemeyebiliriz. Evet, şunları kontrol edelim bozulmadan. Bu nedir? Yine bir asit. Şurası. Şununla şunun arası. 2 ya da 3 asit arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kola şu ana kadarki en asidik içeceğimiz oldu. Bunu da bakalım. Enerji içeceği. Kolayla aynı. Yani tamamıyla asidik değil. Biraz daha sanki 3'e yakın gibi. Netice itibariyle en asitli gıdalar arasında yer alıyor. Bakalım, kontrol ediyorum. Bunu ölçebildik. 3 ile 4 arası bu da. Kapı Atom'a da bakalım. Evet, çok net. pH'i 3 arkadaşlar. Şimdi bir de hepimizin denediği, zaman zaman yaptığı bir şey denemek istiyorum. Suyun içine şu suyu alalım, erikliği. Limon atıyoruz arkadaşlar. Bakalım limon alkali hale mi getiriyor, asidik hale mi?
Birincisine bir tatlı kaşığı karbonat atıyorum ve karıştırıyorum. İkincisine de limonumuzu sıkalım, bakalım ne olacak. Çubuklarımızı gönderdik. 10'da kaldı bu sefer de. Bakalım şimdi limonumuzu kontrol edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, limon bayağı asidik yaptı suyu. Bu suyun pH 7 civarındaydı. Neredeyse 2'ye indirdi. Yarışır yani. 2,5 gibi bir şey sanırım. Suyu alkali yapsın diye sıkılan limon alkaliden ziyade asidik yapıyor. Ya bir de şu kolanın içine atacağım ya. Wow. İngiliz karbonatı kolanın asitliğini alkaliye çevirebilecek mi? Bakalım, deneyelim. İnanılmaz bir şekilde arkadaşlar. Asidik kolayı alkali hale getirdi karbonat. <laughs> Neredeyse 8 yaptı. Çok acayip. Ve testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Size bu içeceklerin pH oranlarını göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Tabii kolanın içine karbonat atıp içmek sizin tercihinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.